Piyasalar bugün hangi gündem maddelerine dikkat edebilir? Pazartesiden sonra ekonomik takvim verileri anlamında haftanın en sakin ikinci işlem günü bugündür. ABD'den 5 kitap ve Amerikan Petrol Endüstrisi'nin haftalık ham petrol stokları verileri sonuçlarına ulaşmakla birlikte Green Swan 2021 Küresel Sanal Konferansı'nda Almanya Merkez Bankası Başkanı Weidmann, Minneapolis Federal Rezerv Bankası'nın ev sahipliğinde Federal Açık Komite Piyasası üyesi Bostic'in konuşması beklenmektedir. Haftanın 3. işlem gününü değerlendirdiğimizde dolar Türk lirası, ham petrol ve Nasdaq 100 fiyatlanma davranışı dikkate alınabilir. Euro dolar günlük analiz. Euro dolar günlük analizimizi incelediğimizde 1.21.60 ve 1.22.05 bölgesinin üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alım fırsatıdır. Ek olarak 1.22.40'ın geçilmesi durumunda ise 1.22.80 ve 1.23.20 seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise 1.21.60 ve 1.22.05 bölgesinin altında 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile 1.21.15 ve 1.20.75 seviyelerine kadar düşüşler izlenebilir. Sterlin dolar günlük analiz. Sterlin dolar günlük analizimizi incelediğimizde yükseliş trendi alt noktası olan 1.41.15 bölgesinin üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak 1.41.65'in geçilmesi durumunda ise 1.42.05 ve 1.42.45 seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise 1.41.15 bölgesinin altında 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile 1.40.80 ve 1.40.45 seviyelerine kadar düşüşler izlenebilir. Dolar Japon yeni günlük analiz. Dolar Japon yeni günlük analizimizi incelediğimizde yükseliş trendi alt noktası olan 109 seviyesinin üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak 109.63'ün geçilmesi durumunda ise 109.95 ve 110.21 seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise 109 seviyesinin altında 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile 108.80 ve 108.55 seviyelerine kadar düşüşler izlenebilir.
Dolar Türk Lirası günlük analiz. Dolar Türk Lirası günlük analizimizi incelediğimizde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün Merkez Bankası Başkanı ile görüştüm. Faizleri düşürmemiz şart. Faiz yükünü düşürmemiz lazım dedi. Dolar Türk Lirası 8.78-25 seviyelerine kadar ulaştı. Dolar Türk Lirası indikatörümüze baktığımızda 8.51 ve 8.54 bölgesinin üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak indikatör üst noktası 8.67'nin geçilmesi durumunda ise 8.70 ve 8.73 seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise 8.51 ve 8.54 bölgesinin altında 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile 8.46.50 ve 8.42.50 seviyelerine kadar düşüşler izlenebilir. Ons altın günlük analiz. Ons altın günlük analizimizi incelediğimizde 1890 bölgesinin üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple düşüşler alım fırsatıdır. Ek olarak 1915'in geçilmesi durumunda ise 1924 ve 1934 seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise 1890 bölgesinin altında 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile 1882 ve 1872 seviyelerine kadar satış baskısı izlenebilir. Gümüş günlük analiz. Gümüş günlük analizimizi incelediğimizde 27.40 bölgesinin üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak 26.80'in geçilmesi durumunda ise 28.28 ve 28.46 seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise 27.40 bölgesinin altında 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirilmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile 27.20 ve 27.02 seviyelerine kadar düşüşler, 27.02 seviyelerine kadar yükselişler, 27.02 seviyelerine kadar düşüşler izlenebilir. Ham petrol günlük analiz. Ham petrol günlük analizimizi incelediğimizde yükseliş trendi alt noktası 65.70 ve 66.20 bölgesinin üzerinde kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak 68.35'in geçilmesi durumunda ise 69 ve 69.75 dolar seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise 65.70 ve 66.20 bölgesinin üzerinde 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile 65 ve 64.20 seviyelerine kadar düşüş baskısı izlenebilir.
Ham petrol günlük analiz. Ham petrol günlük analizimizi incelediğimizde yükseliş trendi alt noktası olan 65.70 ve 66.20 bölgesinin üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak 68.35'in geçilmesi durumunda ise 69 ve 69.75 dolar seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise 65.70 ve 66.20 bölgesinin altında 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile 65 ve 64.20 seviyelerine kadar düşüş baskısı izlenebilir. DAX 30 endeksi günlük analiz. DAX 30 endeksi günlük analizimizi incelediğimizde 50 periyotta üstel hareketli ortalama ile 15.410 ve 15.475 bölgesinin üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alım fırsatıdır. Ek olarak 15.610'un geçilmesi durumunda ise 15.700 ve 15.775 seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise 15.410 ve 15.475 bölgesinin altında 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirilmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile 15.350 ve 15.275 seviyelerine kadar satış baskısı izlenebilir. Nasdaq 100 endeksi günlük analiz. Nasdaq 100 endeksi günlük analizimizi incelediğimizde 13.615 seviyesinin üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak 13.740'ın geçilmesi durumunda ise 13.825 ve 13.925 seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise 13.615 seviyesinin altında 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile 13.510 ve 13.405 seviyelerine kadar satış baskısı izlenebilir. Bitcoin günlük analiz. Bitcoin günlük analizimizi incelediğimizde 55 periyot üstel hareketli ortalama ile 37.880 ve 38.650 bölgesinin altında kaldığı müddetçe kısa vadeli seyre devam etmektedir. Altında kaldığı müddetçe kısa vadeli negatif seyre devam etmektedir. Bu sebeple de yükselişler satış fırsatıdır. Ek olarak 35.500'ün kırılması durumunda ise 33.500 ve 31.500 seviyelerine doğru düşüşler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise 37.880 ve 38.650 bölgesinin üzerinde 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile 40.650 ve 42.200 seviyelerine kadar yükseliş baskısı izlenebilir.